Gezgin Baba kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. İş yerindeki arkadaşlarımızla bir kamp alanına geldik. Güzel bir kahvaltı yapacağız ve öğlen saatlerinde de mangal piknik yapacağız. Bugün güzelce eğleneceğiz. Aktivite olsun diye dışarıya çıktık bütün şirket olarak. Çatalca taraflarında Akalan köyündeyiz. Güzel bir alandayız. Ücretli bir alan arkadaşlar burası. Masa sandalyemiz yeterli kadar olmadığı için masa sandalyesi olan ücretli bir yer seçtik mecburen. Güzel bir yer. Daha sonradan size konumunu bırakırım açıklamalar bölümüne. 50 TL giriş ücreti var. Araç başı 50 TL alıyorlar. Biz şimdi 5-10 dakika önce geldik. Hemen masalarımızı ayarlayalım. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Gene yani doğal ortam burası ama ücretli. Belediye kapatmış burayı. Bakalım şimdi biz hemen bir yerleşelim. Sonra bir etrafı keşfedelim. Arkadaşlarla bir gezelim. Daha sonra tekrardan beraberiz.
Yok abi olmayacak.
Dur bir yakalım ondan sonra şey yapalım.
Özkan bizi rezil edeceksin. Dur hele dur sil onu.
Bir tane kağıt, dur bir kağıt şey parça.
Allah Allah. Kağıt lazım abi, böyle olmaz. Getir şu maskeyi yakayım getir.
Bekle.
Heh, o kağıt var mı şey orada ya?
Şeyin kağıdını yırttım ya.
Hı.
Yalnız iyi soğuk var ha.
Evet, şimdi
Alttan alttan vuruyor.
Isınır ya daha.
ısınır şimdi ya.
Şey sabahın ayazı var.
İnceleri koyalım ya. Ama şeyde kalsın bari odunlar.
Allah'tan ben erkeklik yapıp şort giyecektim.
Abi o kadar ekle gerek yok.
Yan araziden.
Yanar.
Arkadaşlar bir tane daha ekleyelim oraya. Bir saniye.
Ateş yakalım da onu hallederiz. Gazete lazım.
Yakamadınız mı?
Yanmıyor ya.
Arka tarafta yanıyor da gerçi devam eder mi?
Yak şunu, yak şunu şey.
Ben size pürümüzü vereyim, dur. Ya jel aldık, jel. İki tane jel sıksana ya.
He lan jel aldık ya lan, doğru.
Lan getirsene be.
Ya dursun ya.
Kaynana sölmüyor sıcağı ya.
Ayıp sana ya.
Tamam jeli almış.
Şu bagajı açsana abi, çocuklara top verelim.
Baba bagajı nasıl?
Yusuf abi hiç söylemiyorum böyle şey.
Oğlum havaya uçmayalım ha.
Pürümüzü vereyim.
Çekilin bir dakika çekilin.
Şu jelden iki tane sıksın.
Aç o orada.
Sıktın mı?
Yakın. Havaya uçmadan yakın ama.
Yok bir şey olmaz ya, uçurmaz ya.
Tamam tamam tamam. Yanar o. Tamam o yanar. Atın atın artık, ne bulursanız atın içine.
Dur bir yansın da öyle deriz.
Yanıyor o şey gibi yanar. Oğlum sen ne yapıyorsun? Daha bir şey yanmadı.
Olsa yanmadı Özkan.
Hüseyin abi asistanlığını yapıyorum.
Ricardo!
At at çabuk bas at. Almasın.
Lan ne yaptı bu çocuk?
Kelebek. Ay.
Baban da mı topçuydu oğlum sen?
Oha. Hüseyin amcam bak. Çok hızlı. Sen onu nasıl atıyorsun?
Kim ortada?
Masaları şu ekleyelim, bütün malzemeyi indirelim oraya.
Ortada. Bir dakika ben diğerlerini
Dur lan dur.
Yavaş lan.
Otoban vurulur.
Burası Örnektepe'nin sahası mı lan?
Hatta bir tane daha bile çeksek abi. O bize
Abi bir de burun vuruyor ya Ergün abi.
Ya ayak için vurmuyor ki bu sert toplarda.
Nasıl vurulmuyor ya?
Siz nasıl vuruyorsunuz?
Bak gördün mü?
Nasıl vurdun? Uçuyor. Ne anlamadım ayağını? Uçuyla mı?
<laughs>
Ama ben uçuyla vuruyorum ki. Sende saatlik var çünkü. Ucunda bende ne var? Hadi çek. Kaleci. Kaleciyim ben. Helal. İnaki Penya.
Olmaz dursun ya. Ne sıkı hava uçuruyorsun ya.
Ben de iyi kaleciyim.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Keyfini sensin.
Dur dur şey.
Dur lan dur. Oğlum ne?
Bu halı sahaya
Çocuk ayarlamıştı.
Tuncik bez var mı?
Ahmet
Aldı aldı. Şey Ahmet abinin arabasında Hüseyin abi. Hüseyin abi Ahmet abinin arabasında da.
Tamam.
O nerede?
Gelir birazdan.
Çayı aldım ben.
Etler kalsın ha, çayı ver Yusuf abiye ver.
Ama çok büyük değil böyle.
Tuncay bak su kenarı aradın. Şurada küçük bir dere var, istiyorsan geç arkada.
Ondan abi ya ağaçlar yaş bir de.
Yaş yaş.
Ondan.
Çakmağı versenize. Her gün çakmağı
Jeli sık diyorum, jeli sıkmıyorsun.
Bunun arkası bizim mera.
Evet.
Yormayın kendinizi bak. Ama ellerini kenara sürme.
Jel de yanmıyor anasını satayım. Neyse.
Hüseyin amca.
Jel de siz yanmıyor anasını satayım. Nasıl güzel?
Hızlı koymayalım sonra biraz daha.
Güzel bitti lan.
Engin ellerini
Sen beni dinlemezsen.
Jel de yanmıyor ki.
Yanar abi, niye yanmasın sen?
Forvet.
Şu sistemi var.
Arkadan arkadan yanıyor ama bu. Sen şey Dursam dikkat et, sen büyüksün ya.
Yandı yandı.
Format değil.
Nasıl çalışıyor? Özkan yakabildiler mi semaveri?
Evet, bilmiyorum abi.
Olan var olmayan var Özkan. Ne anlatmaya gerek yok. Ne arıyorsun abi?
Hani odun mu?
Abi seriyoruz mu? Nasıl yapıyoruz bunu?
Ser bunu.
Nereden biri şurada. Aa bak şu
Çay Hüseyin abi dedi ya.
Çay almadık demeyin sakın.
Hüseyin abi alacağım diyordu ya.
Getirdim ama. Şirketten bir şeyler getirdi.
Lipton çay.
Bizimkiler mi yapıyor? Gel bakalım.
Buradan inecek ne var?
Gol. Sağa gidelim.
Ne var?
İnecek bir şey var mı?
Yemek yedikten sonraymış.
Çay nerede Hüseyin abi?
Verdim.
Gel gel şey
Tuncay bu semaver senden sorumlu, tamam mı? Bundan sen ilgileneceksin.
Çay bu mu?
Yaparım abi.
Bacağım ağrıyor ama. Hadi şut çek. Kaleci. Hadi ben de atayım.
Bir şey var mı abi?
Yavaş yavaş yerleşiyoruz.
Buradan dolduracaksın.
Kendime geldi.
Tamam mıyız?
Buradan da koyacaksın, oradan da koyacaksın.
Yusuf Bey. Yanıyor mu? Alevlendi mi?
Oo, alev aldı tamam.
İyi hadi bakalım.
Dursun el atar da olmaz mı?
İzleyenler diyecekler lan bu balıkları tutan adam değil.
Sen onu bırak. Bu arkadaşlar balığa gidip bir şey de tutamamışlar.
O arkadaşların içinde o arkadaş da vardı.
Tutamayanlara sor. Tutamayanlar utansın ben abi.
Biber yiyecek var mı kahvaltı salatalık mı?
Otur abicim otur.
Yeriz ya biber bir iki tane.
Şey getirdik.
Şöyle. Şimdi şeyler nerede biz? Bardakları neye çıkaralım?
Dursun şeye koy. Tabağa.
Abi bardaklar verdi hepsinin içine.
Biz sizi çağıracağız. Siz takılın.
Hı?
Aa,
Çok sinek var lan harbiden. Oo sineklere bak.
Acayip sinek. Koluma bir yapıştı bir tanesi, hortumu çıkartmış.
Bağlamışlar bunu ya.
Yapıyor.
Ya bu.
Yusuf abi hiç uğraşma şey.
Ha, nerede?
Üstünde. Şuradan şöyle yaklaştır.
Nasıl ya ben de göremedim.
Peki ben bardakları çıkarayım.
Ne yazıyor lan?
Karton yok mu? Plastik mi?
Evet arkadaşlar. Biraz önce biten batakta yenilen bu iki arkadaşımız, Engin arkadaşımız ve Ahmet arkadaşımız ceza olarak bize çiğ köfte yoğuracaklar. Yani sanki Engin buradan sadece izlemeye gelmiş gibi duruyor.
Çekirdek tutluyor.
Evet.
Şunu kapağını açarsan abi.
Hayır ben denetliyorum.
Ünlü çiğ köfteci Antepli Ahmet Usta.
Engin abi şunun kapağını açarsan.
Çiğ köfte yapmaya başladı.
Kampların vazgeçilmezi. Ahmet Bey, bu Antep'e özel
Bu Urfa isotu.
Isot mu? Zeytinyağıyla mı harmanladın?
Yok, suyla.
Suyla.
Yağı sonra kullanılır.
nedir? Salça.
O salça.
Biber
salçası mı, domates?
Kıymamız var burada. Bulgurumuz burada.
Domates.
Nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Kıyma.
Zeytinyağı.
Zeytinyağımız da var.
Marulumuz yok ama herhalde sade yiyeceğiz.
Maydanoz.
Maydanoz.
Ahmet Usta, kıymayı nereden alıyoruz? Yani
Kasaptan 4 defa çektiriyorum bu kıymayı.
hayvanın neresi
Ya bunu bari yapma.
Bunun en sadece yumuşak yerinde.
Ya bu kadar
Yani neresi yumuşak derken?
Bu kadar korkak.
<laughs> O kadar yumuşak değil.
Var, iki tane krem var bu kadar.
Antrikot.
3-2.
Hadi trikol ne?
Antrikot.
Bu kadar korkak oynama ya.
Ya ne demezsin ki ya.
Bu arkadaşlarımız da burada. Arkadaşlarımız da burada ateşli bir tavla. Biraz önce yenilen Yusuf Bey doymadı.
Soğanı.
Bir daha yenilmek için şu anda durum kaç kaç beyler? 4-2. 4-2 kim yeniyor? Evet, tamam.
Ben beceremem.
Sonra galip gelenle ben yapabilirim değil mi?
Soğanı soyabilecek biri var mı?
Soğanı soyabilecek. Bir saniye, bir saniye. Soğan nasıl böyle bir soru sorabilirsin ya? Yenilen arkadaşımız yapacak yani.
Sadece
Biz yiyeceğiz. Biz yiyeceğiz.
Ben ikinci oldum abi değil mi?
Evet, Özkan ikinci oldu. Birinci kim oldu acaba?
<laughs> Kamerayı çevir.
Buradan Buradan soru.
Hemen gösterelim.
At altı beşini.
Buradan akıllarda bir soru. Birinci kim?
Şöyle sabitlesem buraya. Nasıl olur? Şöyle olur mu Hüseyin abi? Yapılırken.
4'er.
Bilmiyorum, Ahmet Bey'e sor yani, yapan o.
Kolum değmesin de.
İstersen buradan sabitle. Ahmet Bey'i tam görsünler arkadaşlar. Çiğ köfte yapan Antepli Ahmet Usta.
Vurursun vurursun, merak etme.
Çok fena soğan soyarım.
Soyarsın. Sen bu gidişle daha çok soğan soyarsın.
Aha. Şansını çok zorluyor Yusuf abi. Ben ne yapayım yani? O kendi şansını.
Şöyle biraz etraftan da görüntü vereyim arkadaşlara. Yani şöyle 3-4 mesai birleştirdik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabah burada güzel bir kahvaltı yaptık. Şu anda saatlerimiz 11.40. Şöyle kuş seslerini duyuyorsunuz. Ormanın içindeyiz. Çocuklar burada top oynuyor. Arabalar dibimize kadar çektik. Burada diğer arkadaşlar oturuyorlar. Ateşimiz hemen burada. Vaktimiz var, daha erken. Mangalımızı da yapacağız. Ateşimizi de yakacağız. Burada biraz önce kurmuş olduğumuz fileli, sineklikli hamakta Yusuf burada uyuyor. Telefonda oynuyor. Şu an her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Tek eksiğimiz okey. Okey de olsa onu da oynardık. Şimdi Ahmet arkadaşımız bize çiğ köfte yapacak.
Haydi bakalım.
4-4 mü oldu?
Mangaldan önce aperatif olarak çiğ köfte alacağız.
Buyur.
Bulgurumuzu Saban marka. Bim'den mi alıyoruz bu bulguru? Yoksa olmuyor değil mi? Yani Bim'den alınan bulgur.
İnce olması gerekiyor sadece. Nereden olduğu değil.
Döküyorum hatta. Yoksa
Onun hepsini yapacak mıyız?
Bakacağım durumuna.
Ben dökeyim abi tuz.
Çok gelmesin ondan sonra.
Lan ne zarlar geliyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Yani yenilen çiğ köfte üçüncü, dördüncü, ikinci böyle el birliğiyle arkadaşlarımız yapıyor.
Tuz dökeyim abi.
Kadir beni aradı, boyaları getirdiğini söyledi.
Rüzgar. Gel bu tarafa gel hadi. Evet, ünlü futbolcu Yiğidinho. Yiğidinho ceza sahasına vuruyor. Kaleci. Tuncay Oviç kaleci. Evet. Vay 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 vay. Ya baban da mı topçuydu senin oğlum be? Ricardinho nereye attın be oğlum be? Arabanın altına gitti top. Ulan aha kafa yarıldı. Aha. Aha.
Ya hepsini bitirmeyin.
Evet. Çiğ köftemiz kıvama geldi. Yavaş yavaş. Kıymayı bulgurla birleştirdiğin aşamada mı?
Terini sil. Evet, şu an için.
Ekledin. Şu an içinde var kıyma. Bir şey söyleyeceğim. Bu tepsi çok önemli değil mi bu konuyla alakalı?
Evet, tırtırlı tepsi olmalı.
Tırtırlı tepsi olması lazım.
Bilseydim benim evdeki büyüğünü getirirdim.
Değil mi? Büyük tırtırlı mı vardı sende? Zaten sen yenilmeye alıştın. Bir dahakine sen getir.
Ya baba.
Efendim babacığım. Tamam dur.
Bak çiğ köfte yapıyorsun.
Görüştüm şimdi. Bir şeyler yapacağım diyor ya.
Tırtıklı olması gerekiyormuş tepsinin ki iyi efekt alsın, evet.
Şey dedim, adamlar çalışamıyor diyorum. Bir an önce bulabilsin.
Kokusu şimdiden gelmeye başladı.
Harbiden ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Birazını az acılı, birazını çok acılı yapabiliyor muyuz Ahmet Bey? Yani dördüncü oldunuz ya hani ben de istek yapabiliyorum.
Olmaz abi.
Acı koydu ya. Acı daha atmadım içine.
Bir umut veriyorum. Kazanacak umudunu veriyorum. Bir heyecanlanıyor.
Babamın dediği gibi rahmetli. Ben adama Arife'yi gösteririm, bayramı göstermem.
<laughs> Aynen öyle. Arife'yi gösteriyoruz, bayramı göster.
<laughs> Adamı meze ettin ya.
Ya ben tavla şampiyonuyum dedi adam. Ne yapayım ben, ne diyeyim şimdi?
Binada anlatma.
Oo dur dur. Daha şirkette bunun konusu geçer.
Şirket bir şey değil lan. Binada anlatma.
Sizin lokale geleyim de oradakileri de bir yeneyim ya. Paralarını alayım biraz onların. Demek ki herkes bu kadar kekse ben orada yaşarım.
<laughs>
Şampiyon sensen diğerleri nasıl kim bilir?
Biraz su alabilir miyim?
Su.
Ben sana diyorum bedava olunca ben yeniliyorum.
Oo, paralı olursa sen benden el alamazsın.
Baba bu normalde terle sulanmıyor muydu ya?
Ben birazdan terlerim.
Koyayım mı?
Koy abi. Dök. Tamam.
Kimdi o ya? Dedi ki Antep'teymiş dedi, gittik. Çiğ köfte yiyemedik dedi. Geri geldik.
Niye? Acıdan mı lan?
Yok, becerememiş.
Ahmet abi duy.
Bana mı laf çarpıyor?
Ne bileyim.
Vallahi öyle dedi.
Abi biz de yemeyeceğiz. Limon yok, kıvırcık yok.
Ya biri gidip alsın hemen 2 dakika, ne var?
Limon var ya. Ben aldım, bize düşen her şeyi.
Oğlum.
Ya kıvırcık isteyen de şuradan daldan yaprak koparsın.
Ben ne bileyim. Ben alırım deyince ben de.
Ya kıvırcığı unuttuk, ne var işte.
Lavaş da almadın kesin.
Ekmeği siz alacağız dediniz ya.
Lavaş yok, ekmek var. Ekmeği içine koyarız.
Aynen.
Trakya'da lavaş kültürü yok.
Hatta benden alacaktım akşam marketten. Sonra dedim çoban salata yaparız. Kıvırcıkla kim uğraşıyor ya?
Yok, çiğ köfte.
O aklıma gelmedi.
Ayran.
Ayran aldık.
Evet.
Güzel şey aldık.
Şunu
Dursun abi.
Bu arkadaş bu nedir lan?
Hepsi mi?
Hepsi. Oo, lan ağzımıza tükürecekler.
Göreceğin solaya.
Bir şöyle.
Emre Belözoğlu.
Bu zehir değil mi? Oo, kokuyu aldın mı?
Değil oğlum, bu şey lan.
Böyle bir şey düştü
İsot bu. İçine düşmedi.
Yok bir şey düştü içine.
Çekirdek. Ha şurada çekirdek.
Dura. Gitti.
Ha şurada çekirdek var.
O ne?
Bakayım acı mı?
Diyeceksin.
Acılı çekirdek. Şeyse hemen bir şey yapalım. İnovasyon çalışması yapalım.
Gözler aynı sana ama.
Güzel acıymış.
Direkt.
İsotlu ay çekirdeği. Sürelim piyasaya.
Güzel vallahi. Bu kadar mı et koyacağım?
Çok fazla olur o. Biraz tuz atalım. Tuz neredeydi? Nar eşkisini atalım.
Atayım da.
At biraz daha. Şu maydanozu biri doğrasın. Anlayan kim varsa.
Atayım da abi.
Yok. Nar eşkisini ver abi. Yoksa dök dök.
Evet, sen de getirdin.
Sen de getirdin abi.
Ben de getirdim çocuğu.
Ya inanılmaz, ben çalışıyorum ya. <laughs> Çocuk yaptınız.
Yenileri bilmiyorum. Yeniler veriyordur da.
Eğlence yerlerinde para vermiyor. Para gitmiyor zaten. Biz her gün orada 24-24 çalışıyorduk. Sabah gidiyorduk 9'da, öbür gün 9'da çıkıyorduk.
Neyi eski babu?
Her şeyi tam.
Görüyorsunuz arkadaşlar, lavaşımızı aldık. Ahmet Bey yenilgisinin cezası olarak çiğ köfteyi yoğurdu. Kıvırcık aldık. Burada kampımızda, pikniğimizde çiğ köfteyi götürüyoruz. Birkaç saat sonra da ateşimizi yakar, mangalımızı yaparız artık.
Ateş
Afiyet olsun arkadaşlar. O ateş Dursun amcan ceza olarak bize patlıcan yapacak. Közlenmiş patlıcan salatası. O da tavlada yenildiği için.
Ben yendim lan, ne
Ceza benim. Ben yapacağım.
Yusuf Bey'in yerine yapıyor, cezayı çekiyor.
Evet.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Eyvallah, sağ ol.
Adam başı yarım sucuk. Çocuklara da 6 tane var, 12 tane çıkıyor.
Keserim abi bu kadar. Sana
Ben bir parça yaptım.
5. Mars içkini almak istemedim.
Kızım söyle koraspirin, koraspirin miydi? Ekospirin miydi? O 100 miligram kırmızı olan.
Başım ağrıdı ya.
Nasıl yani?
Ekopirin miydi? Biliyor musun? Bana veriyor.
Evet arkadaşlar, bir pikniğin daha sonuna geldik. Yedik, içtik, eğlendik. Güzel vakitler geçirdik burada iş yerinden arkadaşlarımızla beraber. Merak edenler için söylüyorum. Tavlada turnuvayı Dursun kazandı. Batak'ta da ben kazandım. Mağlup olanlar göster arkadaşlar da göster. Hala devam ediyor Dursun'u yenmek için. Bugünün tavla şampiyonu Dursun, batak şampiyonu da ben oldum. Hadi kendimi de atayım ortaya. Kamp alanımızın ismi Elmalıdere Piknik Alanı. Girişte ücret alıyorlar arkadaşlar. Araba başı 50 TL alıyorlar. Ha, ben sizin yerinizde olsam 25 kişi gelirim. Ama 20 kişisi telden içeriye girsin, 5 kişisi arabayla girsin, para vermez. Şaka şaka, 50 lira girişte para veriyorsunuz. Mangalınızı yapıyorsunuz. Masa sandalyeniz burada var. Güzel vakit geçirebilirsiniz ailenizle beraber. Yani onun dışında içeride çocuklarınızın oynayabileceği bir voleybol sahası ve futbol sahası var ama zemini taş. Yani çok iyi bir zemin değil. Güzel vakit geçirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.